Daha kafadan beni kabul etmediler. Eksik evrak falan. Bir de garantör istiyorlar.
Şimdi uçak bileti falan da lazım.
Ya ben daha nereye gideceğimi bilmiyorum ki.
Tamam, halledeceğiz.
Bir de gideceğim yerden davet mektubu almam lazımmış.
Ya keşke yaşamaya gidiyorum falan demeseydin. Turist vizesi için başvursaydın.
Ne bileyim işte öyle olması gerekiyormuş.
Peki sen şu bankadaki parayı gösterdin mi? Ha, burada. Tamam, şimdi ben bunları alıyorum. Bizim yurt dışında çalıştığımız şirketlerden de bir davetiye falan ayarlayacağım. Schengen'i aldıktan sonra da nereye gideceğini düşünürsün artık. Tamam?
Tamam.
Kız gideceğini biliyor mu?
Biliyor.
Peki sen gittikten sonra bizim başımıza bela olmasın?
Olmaz. Zaten bir an önce gitmemi istiyor.
Tamam, halledeceğim. Vizen çıkar çıkmaz ararım seni.
Bana bak. Her seferinde seni aramak istemiyorum ama mecburum işte.
Ya arayacaksın tabii oğlum. Halledeceğiz. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.